Bu cümlenin ögeleri aşağıdakilerden hangisinde doğru sırayla verilmiştir? Varoluşunu sorgulayan ancak içinde bulunduğu durumu tespit etmekten öteye gidemeyen birey, seslerin çevrelediği bir yaşamın içerisinde çaresiz bir şekilde kendi benliğini sorgular. Sorgular fiili bu cümlenin yüklemidir. Kim sorgular? Varoluşunu sorgulayan ancak içinde bulunduğu durumu tespit etmekten öteye gidemeyen birey, buranın tamamı yükleme sorulan kim sorusunun yanıtı olduğu için özne görevindedir. Neyi sorgular? Kendi benliğini, yükleme sorulacak neyi kimi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Dolayısıyla buraya da nesne dedik. Nerede sorgular? Seslerin çevrelediği bir yaşamın içerisinde yükleme sorulacak nerede sorusu dolaylı tümleci buldurur. Burası da dolaylı tümleçtir. Nasıl sorgular? Çaresiz bir şekilde. Arkadaşlar yüklem durumundaki fiile sorulacak nasıl sorusu zarf tümlecini buldurur. Dolayısıyla burası da zarf tümlecidir. Bizim ögelerimiz özne, dolaylı tümleç, zarf tümleci, nesne ve yüklem şeklinde sıralanmıştır. Bu nedenle cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar.